Ben Adil Taha Taşatan, eşit ağırlıkta Türkiye on sekiz binincisi oldum. Türkiye derslerinin en büyük avantajı direkt online eğitimde hocalarla birebir eğitim almaktı. Rehberlik olarak da çok yardımcı oldular. Motivasyon düşüşlerinde direkt görüşmeler ayarlandı ve istediğimiz kadar konuşabildik. Kendi başıma halledemediğim konuları direkt canlı derslerde hocalarla birebir görüşmeyle yaparak çok daha iyi yerlere getirdim. Eksik konuları hocalar birebir olarak bana anlattı. Hocaların enerjisi de beni yukarı çekti. Sürekli karşımda dinamik bir eğitim vardı. Öğretmene Sor panelinde yapamadığım soruları fotoğrafını çekip uygulamaya yüklediğimde anında dönüt alıyordum. Hocaların da yazarak değil video çözüm olarak atması gerçekten çok yardımcı oluyordu. Çünkü kaynakların kendi uygulamalarında bazen soru çözümlerini anlamadığımda öğretmenin sorunun çok faydasını gördüm. Hem sınav öncesi hem de sınav sonrasında görüşmelerimiz oldu. Motive etmek amacıyla aradılar. Sürekli bir iletişim halinde kaldık. En önemli şey kendi azimleri ve çalışmaları. Sadece bu sene sınava girecek öğrenciler için değil, tüm sınıf öğrencileri için Türkiye Derste öneririm. Çünkü güvenli bir rehberlik ortamı var. Anında canlı dersler, hocayla birebir canlı dersler. Bu yüzden güvenilir bir platformda ders çalışmaları hepsi için iyi olur. Çünkü bu yol tek başına çok zor.